Evet dostlar, hızım alamayıp bir maç daha yapmak istiyorum. Kendi takımımı şöyle bir ayarladım forma renklerini falan vesaire. Bize 1100'e kadar e, müsaade ediyorlarmış. Yani tüm takımın toplamı 1100 olması gerekiyormuş. Kendi karakterimi koydum. Gerçi. Yani böyle bir takım yaptık. Bakalım. Bakalım kiminle eşleşeceğiz. Takıma Matsuyama'yı gönderdim ve şey aldım. Soğudayı aldım. Oo, eleman ilk defa oynayacak yani Japonlarla oynuyoruz be kardeşim. Evet. Yani bizim o şey bölgesi çok sıkıntılı. Oraya ama şeyden daha iyi. aldık. E, denize düşen Ishizaki'ye sarılır kardeşim yani. Takım gerçekten sürünüyor. Harbi sürünüyor. Yani varsa yoksa Haydi bakalım 1051 cost. Benim 1100 şu an. Oha tuzu basayla şey var. Gel lan gel. Senin tipini dürteceğim. Evet maça başladık. Normal engel yakıyor. Bir çalım daha aferin. Ben nereye attım? Gelmiş gel. bir gel. Suzuki ver. Murasawa topu aldı. Sağlara prens Jumsugi. Bir çalım. Diğer Musugi topu ondan alıyor. そこパスを出さ。いのかパアルビちゃん。ここは貸せません。かわして振り切った。もれ <laughs> <çu lan>. <laughs> <Morusaki. gülüyor> Sağlarım prensi gene döktürüyor. Aynen kardeşim. Aynı. Ne kadar oynarsan herhalde o kadar çok takıma şey yapabiliyorsun. Oyuncu falan ekleyebiliyorsun. Onur. Bu benim ilk oluşturduğum karakter dostlar. Jack Drill. Chuck Fire'ı. gelsin. Fire <gülüyor> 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 of ダッシュ成功。あ、走り成功。オフ。みんなもさよなら。はい、では、見。ベル。やめにもおるん、ベルにその。ゴール、 Haydi bak. Sen neymişsin be kardeşim? Bana mı top? <laughs> kendi adımımı ayı. Oğlum <laughs> Adım ben bunu gece gündüz oynarım <laughs> lan o zaman online'da. <laughs> <topu> aldı. Bir çalın. bir çalın. Belalar atarak <laughs> <Kale gülüyor>

Can bir şey <laughs> ikinci <şalına> geldi. <laughs> bir top aldı ama. Hadi oğlum maçı kazanmamız. lazım. var. Oynamaya Gol <laughs> <bir> <laughs> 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 geliyor ki harika. <laughs> aynen, aynen kardeşim. Sağlarım prensinden bir çalım. İkinci çalım. harbi su basaya nal toplatır ya. <laughs> Adam diyor nereden bulaştın bu çocuğa. Ya. <laughs> yani bana kafa tutanlara yazık kardeşim ya. Yani. Bir çıdır. Yani geçen eleman daha çok direnme. bak <laughs> savunmacı elemanları koydu şeye falan. böyle orta sahaya geçemiyor. <laughs> Sürün sola. Onur bir çalım. Onur'dan ikinci çalım. Onur'dan üçüncü çalım. <laughs> <alın>. Onur durmuyor. <laughs> faya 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 koşun suyu.

Ortalı gol atmıyorum ya. Ortalı bir şey yapalım. Aferin misin Gel. Onur ortaya geç. Gol şimdi şu Onur. Ya püştür röveş atayım. İki <laughs> samba ya. Şu an var ya. <laughs> Takıma yeni bir oyuncu lazım. Defansa falan. Aynen.

Aferin Mert. Buna lan oha buğa bak Allah aşkına. <laughs> Gördünüz mü buğu dostlar? Perif kimin rolling yaptı onu? Takım ballı yani. kipping Jack Fire. Schneider görse gurur duyardı lan. Artık şömentek. Kaleci de pert oldu. Onur abi atma diyor. Bak, bu da pas. Bu Taç mı? Ne alaka lan? Oğlum harbi Ben böyle güzel bir maçı burada kurban edemem mi yani? Kalk şu şu İçeride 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 Ah benim soda Aynen aynen Yusuke'yi de gol attık onu gol attık ve şeyle de gol attık Özellikle o Matsuyama solda değişik bir şeydi ama ben Matsuyama'yı da alacağım kadromda görmek istiyorum ya yani. Matsuyama'nın takımı çok etkili

<laughs> Adam kaçıyormuş maçın ortasında, ne gülerim var ya! <laughs> Duel Links'te nice muhabbeti vardı ya, onu çıkarmış da, at lan at, at hadi bir tane at! Tsubasa-kun, centerline'ı koydum! Nagajo-kun, koko wa nukatsu wa zen! İke! Onur'dan bir çalım, Onur'dan ikinci çalım!

<laughs> ah. Kim nannı? Öteki müsu gibimiş. Sen bana gel. Kendine ediremedin herhalde. yatıyor benim müsuğu müsüyü... ben yatamıyorum falan. Gel lan gel. Bayashi, Kobayashi. Han benim hala T04 görünüyor. Bu nasıl bir hizmettir ya? İnanma! Sıra sana yok! Buna güvenli bir güç veren Bu taraftan Deme! Hı?! Hirko'nun mozduru değil bank ie teki boldu! Drill hana gel facilitate! Talk aban operante! Elizabeth'e se gained ardı! Ah neー! Sekibete bakω übrigens. Suzuki'in Şöyle bir canım daha Ver Allah'ım ver Kim lan? Ulan o beyaşı maç çıkışı görürüz oğlum seni Ulan ta ebesinin örgü yaşamaya mı gidiyor ya? Bu herif nasıl bir sülkeye çalım atabilir lan? Mantık kârım Spiker sende bir sus kardeşim ya Atın golleri koy Mennootsu Shuto Shuto Saiketsu! Kore fire şutu. <laughs> Morisaki kurtarıyorsa ne bileyim yani. Jukeran Nantosu, senin devrin bitti aslanım. Devir ieruta devri. Kimyara daha dişli bir rakip gördük. <laughs> yani bu biraz hoşuma gitti aslında. isn't masuk gitmesin tercih ederim. child teaching Smaят'a heykelime hikayektir- Amaظとして続けてmκι Şimdi batimanı gelebiliyor böyle şeyin başında böyle çok zayıf rakipler. やったな。せいだ。わ、bir かめんどいファシルがしん。1人 の mi をフォールやって。ネット Yok abi rakip Her ne yani, kadar kim ne desin yani. <laughs> tat <kitap> vermedi bugün. <laughs> Beş gol yedikten sonra Elif kendine geldi. Herhalde altıncı yem <laughs> artık <Yeterdir> yani. <laughs> gibi. Aferin da

Çok top, top kaptırıyorum ben. <laughs> maç bileyim top kapma savaşı muhabbetine gidiyor yani. Goruk'e benzemiş <laughs> <biraz daha. gülüyor> Son biraz Son birkaç dakika. Birkaç. Evet, da şey durmuş ha, aldı ben. <laughs> Resmen adamın gol at diyoruz. İlk defa kaleme bir şut geldi. Atamazsın oğlum boşuna uğraşma. <laughs> Ve bu maç da bitiyor. Bu maç biraz daha farklı geçti dostlar. Gayet iyi oynadık. 16 şut çekmişiz. Zaten 5'i gol olmuş. Ha adamlar 2 <iki> şut çekmiş. <laughs> Çok kolay lan bu rakipler. Ama takımın daha iyi olması gerek. O ya. Level atladıysak oyuncu transfer edebiliyor muyuz hocam? Oyuncu transfer edelim. Bir tanesi yeter şu anlık. Park. <laughs> Hala bin yüz mü? <laughs> Dur bakayım. Hala bin yüz eder, mi? On ayarlayacağımdır. Yok abi yine oyuncu oyuncu transfer edemiyoruz. Bu böyle biraz gidecek anladım kayıla. Evet dostlar bu bölümde bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.